Güzel bir sabah suyu, deniz çarşaf.
Evet.
Balıklar şahane. Dayı şovlarda yine.
Yemelik bir tavalık balık var.
Bir tavalık var. Helal dayı. Bereket versin.
Hamsimiz var. Çeşit bugün bol.
Çeşit çeşit bol. Hamsi, kalamar ne ararsan var. Deniz çarşaf şahane.
Balıklar da çarşaf.
Ey maşallah, ey maşallah, ey maşallah. Coştu yine deniz. Deniz coştu. Hanım ablamız balıkları ayıklamakla meşgul.
Bir kuyruğundan yakalanmış.
Herkese rastgele.